Hadi bakalım. Tamam, alkış. Hadi bakalım.
Ünye Belediye'mizin Adıyaman'da kurmuş olduğu iftar çadırına, sofrasına efendim geldik bugün. Buradaki durumu bizzat görmek için geldik Sayın Başkanımızla beraber. Hakikaten insanların ilgisinin, alakasının güzel olduğunu müşahede ettik. Bu manada biz hem belediyemize teşekkür ediyoruz, hem insanlarımızın ilk geldiğimiz günlere göre daha mutlu olduğunu gördük. Dolayısıyla inşallah yaraları hep birlikte saracağız. İnsanlarımızın mutlu olması için gayret edeceğiz.
Depremin ilk gününden itibaren Ünye Belediyesi olarak biz de burada bulunduk ve elimizden gelen gayreti göstererek buradaki vatandaşlarımıza yardımcı olmak, onların sıkıntılarına bir nebze olsun merhem olmak adına elimizden gelen gayreti gösterdik. Tabi Ramazan ayının gelmesiyle birlikte aynı zamanda nasıl ki Ünye'de gönül sofralarımızı oluşturduk, aynı şekilde buradaki vatandaşlarımızla da gönül sofralarımızı oluşturarak onlarla hem iftarımızı, sahurumuzu paylaşıyoruz, hem de aynı zamanda onların deprem ve afetin neticesindeki olan bu psikolojik travmalarında yanında olduğumuzu, tüm millet olarak onların yanında olduğumuzu göstermek ve çocuklarımızla birlikte, yetişkinlerle birlikte hep birlikte burada bu atmosferi onlarla paylaşarak bir miktar onların acısını, kederini azaltmanın gayreti içerisindeyiz. Umarım ki faydalı oluyoruzdur diye düşünüyorum. Yani gördüğümüzde burada kucaklaşmak, dertleşmek bile çok önemli. Onun için nasıl söyleyeyim, buralarda hizmet veren, emek veren tüm kardeşlerimize, buradaki STK'ların gerçekten ciddi anlamda emekleri ve gayretleri var. Devletimiz zaten ilk günden itibaren sahada ve işin başında ve milletimiz gerçekten aziz bir millet olduğunu, kadirşinas bir millet olduğunu burada bu felaketin sonrasında Birbiriyle olan yardımlaşma duygularının ortaya dökülmesiyle birlikte gerçekten göstermiş oldu. Buradaki yaraların, buradaki afetin vermiş olduğu psikolojik travmaların azalması noktasında o bütünleşmişliğin ciddi anlamda yaraların sarılması noktasında katkı sağladığına şahit oluyoruz. Evet.
Alkış olsun.
Odaklamayı kendisi mi yapıyor? Yok abi, sen kendin.
Bu sahurları burada yaptıkları için çok teşekkür ederiz.
Orta oyun oynatılacak. Çeşitli oyunlar oynatılacak. Burada.
Bu sahuru yaptığınız için çok teşekkür ederim.
Burada gündüz.
Oyun oynuyoruz, film izliyoruz.
Peki mutlu musun? Eğleniyor musunuz?
Evet. Oyun oynuyoruz, eğleniyoruz, filmler izliyoruz. Hacivat Karagözler geliyor. Oyun oynuyoruz öyle.
Yemekler güzel mi? Beğendin mi?
Evet, ellerinize sağlık.
Film izliyoruz. Hacivat Karagöz izliyoruz.
Eğleniyoruz, şarkı söylüyoruz burada. Adıyaman'a yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize Allah razı olsun.
Yusuf.
Yaptıkları tüm hayırlardan Allah razı olsun. Başkanımızı Allah cennetine alsın diyorum yani.